Liloş. Liloş. Lina merhaba. Işığı istiyor.
Hadi git otobüse bin. Evi Ahmet abi. Anne otobüse basma ama. Çünkü düşerler. Öylesine dursunlar. Gel.
Sür kızım sür, sür arabanı sür. Sür Liloş'um sür. Niloya arabaya bindi. Sür kızım sür. Sür arabanı sür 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 sür. Sür Niloya. Sallandığı zaman duramıyor. Şuraya bastık bir tane de duramıyor orada. Onu almıyorlar.
Bebek.
3 yaş üstü.
Şeye bindir, dur sen kucağımıza.
Otobüs.
Gel. Ama sen de gelsin.
Lilo otobüs mü sürüyorsun kızım sen? Sür kızım hadi sür.
Teyze bak otobüste. Çıldırıyor. Arabaya.